Şöyle bir soruyla başlayalım. Bir inancı birisiyle samimi bir şekilde paylaşmakla, birini etkilemek için tasarlanmış, iyi düşünülmüş bir strateji uygulamak arasında nerede bir çizgi var? İşte bu ince çizgi bugünkü konumuzun tam da merkezinde. Şinasi Gündüz ve Mahmut Aydın'ın kaleme aldığı misyonerlik analizini masaya yatırıyoruz ve bu karmaşık konunun katmanlarını hep birlikte aralayacağız. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce en temel soruyla misyonerlik nedir diyerek başlayacağız. Sonra analizin işaret ettiği çok kilit bir isme, Aziz Paulos'a ve onun metodolojisine bakacağız. Oradan inancın devlet gücüyle nasıl iç içe geçtiğine ve misyonerliğin nasıl bir dönüşüm geçirdiğine odaklanacağız. Sonrasında günümüzün modern stratejilerine bir göz atıp en sonunda da kaynağın bizi üzerine düşünmeye davet ettiği o kritik soruyla bitireceğiz.
Hadi başlayalım. Her şeyden önce bu kavramın ne anlama geldiğini, kelimenin kökenini ve Hristiyanlık içindeki tanımını bir anlayalım.
Bakın, metinde de belirtildiği gibi misyon kelimesinin kökeni aslında gayet basit, görev demek. Ama Hristiyanlık geleneğinde bu kelime çok daha özel, çok daha spesifik bir anlam kazanıyor. Bu sadece herhangi bir mesajı iletmek değil, bu iş için özel olarak eğitilmiş insanlar tarafından yürütülen organize bir faaliyet. İşte tanım bu.
İşte burası gerçekten çok ilginç. Çünkü analiz daha ilk adımdan itibaren iki kavram arasında çok net bir ayrım yapıyor. Bakın, bir yanda Hristiyanlıktaki misyonerlik var. Analize göre bu, Matta İncil'ine dayanıyor ve amaç ne? İnsanları kazanmak, onları bir nevi öğrenci yapmak, vaftiz etmek. Diğer yanda ise İslam'daki tebliğ kavramı var. Kaynağı ne? Maide suresi. Buradaki amaç ise çok farklı. Sadece duyurmak, bildirmek. Yani mesajı iletiyorsun, sonrası tamamen karşıdakine kalmış. Gördüğünüz gibi analiz bu ikisinin amaç ve eylem olarak neredeyse taban tabana zıt olduğunu söylüyor.
Peki bu yapı nasıl kuruldu? İşte burada sahneye Pavlus çıkıyor. Analize göre misyonerliğin o kendine has yöntemini anlamak istiyorsak, bakmamız gereken kişi Hazreti İsa değil, Pavlus. Yazarlar Matta İncil'inden bir alıntı yapıyorlar ve diyorlar ki Hazreti İsa'nın kendi faaliyet alanı başlangıçta daha sınırlıydı. Yani İsrailoğullarınaydı. Bu birazdan göreceğimiz Paulus'un evrensel yaklaşımının ne kadar büyük bir kırılma olduğunu anlamamız için önemli bir detay.
İşte bu alıntı, kaynağın misyonerlik faaliyetlerinin adeta anayasası olarak gördüğü stratejinin tam özeti. Herkesle her şey oldum. Bu cümledeki o inanılmaz esnekliğe, o uyum sağlama kapasitesine dikkat edin. Çünkü her şey bu cümlenin etrafında şekilleniyor.
Yani özetle analiz bize şunu söylüyor. Pavlus'un yöntemi son derece pragmatik ve uyarlanabilir bir strateji. Ana hedef ne? İnsanları kazanmak. Peki bu uğurda ne yapılabilir? O an kime hitap ediyorsan onların değerlerini, onların kurallarını benimsiyormuş gibi görünebilirsin, inanmasan bile. Analiz bu durumu olduğun gibi görün ilkesinin tam tersi, yani gerektiğinde olmadığın gibi görünebilirsin tarzı olarak tanımlıyor.
Tamam, şimdi bir sonraki katmana geçelim. Bu kişisel strateji, yani Pavlus'un yöntemi, işin içine devlet gücü girdiğinde neye dönüştü?
Bu zaman çizelgesi metnin altını çizdiği o büyük kırılmayı gösteriyor. Hristiyanlık önce serbest bırakılıyor, sonra bir bakıyorsunuz imparatorluğun resmi dini oluveriş. İşte yazarlara göre tam da bu noktada misyonerlik artık sadece dini bir faaliyet olmaktan çıkıp imparatorluğun siyasi ve kültürel yayılmacılığının bir aracı haline geliyor.
Analizin tezi burada çok net. Hristiyanlık devletin resmi ideolojisi olduğunda, misyonerlik de bu ideolojiyi yaymakla ve siyasi gücü pekiştirmekle görevlendiriliyor. Tabii bu ittifak, misyonerlik faaliyetlerinin hem doğasını hem de boyutunu kökünden değiştiriyor.
Şimdi zamanda büyük bir sıçrama yapalım ve 20. yüzyıla gelelim. Analize göre o imparatorluklar döneminden gelen stratejiler modern dünyada nasıl daha sofistike, daha incelikli bir oyun kitabına dönüştü? Gelin ona bakalım. Çalışmaya göre 20. yüzyılda bariz bir strateji değişikliği var. Artık yöntemler çok daha incelikli, çok daha kültüre duyarlı. Mesela misyonerlik kelimesinin yarattığı o olumsuz algıdan dolayı onun yerine evangelizm gibi daha kulağa hoş gelen terimler tercih ediliyor ve diyalog, bağlamsallaştırma, kültürle bütünleştirme gibi metotlar öne çıkıyor.
Peki, bağlamsallaştırma ne demek? Bu, mesajın özünü değiştirmeden sunum şeklini ve vurgusunu hedef kitlenin yaşadığı koşullara göre ayarlamak demek. Diyelim ki yoksulluğun çok olduğu bir bölgedesiniz. O zaman İncil'i sosyal adalete vurgu yaparak anlatıyorsunuz. Böylece mesaj oradaki insanlar için çok daha anlamlı, çok daha dokunaklı bir hale geliyor.
Kültürle bütünleştirme ise bir adım daha ileri gidiyor. Buradaki amaç mesajı sadece dışarıdan o kültüre uyarlamak değil, bizzat o kültürün bir parçası yapmak. Yani Hristiyanlık o bölgenin yerel adetleri, törenleri, sanatıyla ifade edilmeye başlanıyor. Asıl hedef, mesajın o kültürde kalıcı bir şekilde kök salmasını sağlamak.
Peki bu az önce bahsettiğimiz soyut stratejiler pratikte neye benziyor? İşte bu slide bize tam da bunu gösteriyor ve örnekler gerçekten çarpıcı. Analize göre mesela tepki çekebilecek kilise, vaftiz gibi kavramlar ya gizleniyor ya da ileri bir tarihe erteleniyor. Bunun yerine ne yapılıyor? Toplumun alışkın olduğu dini dil kullanılıyor, hatta bazen Fatiha suresi gibi metinlere bile başvurulabiliyor. Buradaki temel amaç ne? Hristiyanlığı dışarıdan, batılı bir şey gibi değil de sanki yerel kültürün doğal bir parçasıymış gibi sunmak. Bu sayede o psikolojik engelleri aşmak ve mesajı çok daha kolay yaymak hedefleniyor.
Ve işte tüm bu katmanları üst üste koyduğumuzda analizin bizi getirdiği o en can alıcı soruya gelmiş oluyoruz.
Yani analiz bize aslında şunu soruyor: Pavlus'un o herkesle her şey olma metoduyla başlayıp, imparatorlukların siyasi bir aracına dönüşen ve günümüzde de bu kadar sofistike kültürel uyarlama teknikleriyle devam eden bu süreç, bu yolculuk bize inancın yayılması konusunun ne kadar karmaşık, ne kadar çok katmanlı olduğunu gösteriyor. Ve kaynağın sorduğu o soru aslında hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru. O ince çizgi tam olarak nereden geçiyor?